Sevgili izleyiciler, selamünaleyküm. 241 metrekarelik bir bahçeye getirdim. Bahçe aslında burası arsa da olabilir. İmar sınırları içerisinde Balıkesir, Manyas, İrşadiye köyünde. Bahçemiz aşağıda bakınız. İlk defa geliyoruz. Biz de şimdi bahçeye gideceğiz. Camisi karşımızda. Buradan bir yol geliyor bakınız. Bahçeye doğru gidiyoruz. Tabii yol falan kalmamış. Evet. Buradan geldik. Şuradan ne yapıyorum? Aşağı doğru hop. Bahçeye doğru gidiyoruz. Bahçemiz burası sevgili izleyiciler, bakınız. Kapısı da var, ne güzel. Evet, o çok güzelmiş. Köyün kenarında, köyün içinde 241 metrekarelik bir bahçemiz. Buraya ne olur? Ancak bir konteyner yaparsınız. Kuş sesleri içerisinde köyün kenarında böyle küçük bir toprağın olsun istiyorsanız asfalt yol aşağıda bakınız. Evet. Burada evet su oluğu var. Evet. Evet, köyün camisi karşımızda. Buradan bir yol geliyor bakınız. Bahçeye doğru gidiyoruz. Tabii yol falan kalmamış. Evet. Buradan geldik. Şuradan ne yapıyorum? Aşağı doğru hop.
Bahçeye doğru gidiyoruz. Evet, o çok güzelmiş. Köyün kenarında, köyün içinde 241 metrekarelik bir bahçemiz. Buraya ne olur? Ancak bir konteyner yaparsınız. Kuş sesleri içerisinde köyün kenarında böyle küçük bir toprağın olsun istiyorsanız asfalt yol aşağıda bakınız. Evet. Burada evet, su oluğu var. Evet. Bahçemiz burası sevgili izleyiciler, bakın. Kapısı da var, ne güzel.